Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de Brookhaven hileleri göstereceğim. Delta Delta hileleri. Şimdi ee, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Arkadaşım gelmişti de. Şimdi Delta'ya giriyoruz. Şimdi Delta'yı açmak için Delta'ya basıyoruz. Şimdi şu oyun konsoluna, sonra şurada Infite falan filan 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 yazıyor ya. Bak şurada Infite. Bak beyaz görünüyor. Oraya tıklayın. Gelmezse birkaç kere daha tıklayın. Gelir şimdi. Hemen. Hadi be. Heh, gelin. Şimdi böyle bir şey çıkıyor. Ben bunu bu tarafa alıyorum. İstediğim, istediğim yere alırım. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. <coughs> Ayarlara giriyoruz. Ayarlara. Şurada bak yanında ayarlar var. Bir dakika. Of, of. İşte şurada I diye bir şey yazıyor. I. Buraya şimdi speed, mesela speed kırk bir yazdık mı? Böyle hızlanıyoruz. Speed yüz. Bakın. Ben otuz bir yapıyorum normalde. otuz bir seviyorum. Şimdi sonra arkadaşlar geliyoruz. Rahatça böyle böyle F L'ye iki yazıyorsunuz ya. Böyle uçuyor. Ama on F L'ye bir dakika. on F L yazdınız mı? <coughs> on F L yazdınız mı? F L'den çıkıyor, uçmuyor. <coughs> Bunun daha bir daha kolay yeri var. <coughs> Şeyi var. Buraya şimdi F L Y V üç yazıyoruz. Şimdi en ilk F L V üç yazana tıklıyoruz. İlk F L V üç yazana. Sonra buradan F L'ye bastınız mı? Bak böyle oluyor. Şimdi bu altıdan da bak böyle şey oluyor. Böyle de eksiden de hızımızı azaltıyor bu. Şimdi bakın uçuyoruz. Şimdi hilelere geçelim. Hani bak şurada R P ismi falan var ya. Onlara <coughs> onları şimdi renklendirmek için gidiyoruz Delta'ya. Buluta basıyoruz. Şimdi buraya R G B Bio yazıyoruz.
R G B bio yazdık. Şimdi ikinci çıkana N Y T R N H K L S yaz, yazıyor. Ona tıklayın. Buradaki Modice niye tıklamayın ha. Tıkladınız, biraz bekleyin. Açılıyor. <coughs> Şimdi işte burada başlıyor. Bu arada kastırmayı ben bilmiyorum. Ee, şimdi geliyor. Buradan ben işte baş verin buraya. Şimdi Names alt R G B yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Name R G B. İkisini de açıyoruz bunu. Açtık değil mi? Açtık. Şunu yıldızı şuraya çekiyorum ben. Böyle bu eksiği de bastınız mı böyle oluyor. <coughs> Şimdi bakın. R P ismine bir şey yazıyoruz. E, i falan. Bakın. Ben mesela şunu yazacağım. Bir dakika. Ben iyi yazmayacağım arkadaşlar. Ee, buraya da hoş geldin iki bin yirmi altı yazalım. Ee, sonra ya sensör. İşi gücü sensör adamların ya. İşi gücü sensör. Welcome Come Welcome e, iki bin yirmi altı. Hangi iki? Yok. Ben o zaman buraya hain kostok bağımlısı. Bağımlısı. Hani Ece T R falan hareketler var ya, onu da bayağı seviyorum abi. En sevdiğim karakter. Hmm. <coughs> Şimdi arkadaşlar Troll Players. Ee, şimdi buraya bir tane player gelin. Mesela Kaiser Pro falan gidelim. Update Dovrun dedik mi? Bu gidiyor. Paris, Teleport Paris. Geldik. Görüyorsunuz. Aa benim ark. Dur dur. Dur. Bakın arkadaşlar dur la. La dur.
Durar mısın bir? Ah. Ah. Ah bu. Eh. Eh, şu erkek olan. O bir durur ya. Şu erkek olan. Tayland değil bak. Tayland dört. Tayla. Şu. Ya bakın. Şu arkadaşımıza da istek göndermeyi unutmayın. Sevdiğim bir arkadaşım. Neyse. Ben sonra derim onu. Açıklamaya bırakırım onu. <coughs> Şimdi başka bir hileye geçelim. Ee, Hex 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 mıydı neydi lan o? Yok bu değil. Ee, şimdi eskiden şurada şey vardı arkadaşlar. otuz dakikalığına premium alabiliyorduk. Aga be gitti ama. Ben premium alana kadar o. O ne lan? Ha, tamam. <clears throat> Çok geçti ona. Yıllar yıllar geçti. Neler geçti. Şimdi o bir dakika. Buraya şimdi bank yazdık mı? <laughs> Mesela bank, özür dilerim kanka, bank mete. Geldik. Böyle yapıyor. Bunun çaresi de Unbank. Şimdi size bir tane daha şöyle göstereceğim. V F, bak V F M T. Görüyor musunuz? Bunu izliyorum. Bunun çaresi de U V F. Ee, bir de ne vardı? X-ray, X-ray, X-ray. Şimdi bakın. Böyle oluyor arkadaşlar işte. Sonra ee, Un X-ray. Şimdi e, neler vardı başka? Bir dakika arkadaşlar. Abi de şu vardı. Bakın. Noclip. Noclip'i şöyle yazılır. Noclip. Bakın. Noclip. Bir evden banlandınız. Oraya gidebiliyorsunuz arkadaşlar bu hileyle. Bu videomuz bu kadardı. Eğer like atıp abone olursanız daha fazlası gelir. Ve bay bay.